Merhaba sevgili ruh arayıcıları. Bugün sizlerle hayatın fırtınalarına karşı sakin kalmayı öğrenmek ve hiçbir şey sizi rahatsız etmiyormuş gibi davranmanın sırlarını paylaşacağız. Zen Budizmi'nin derin bilgeliklerine doğru bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Hazırsanız içsel huzura ve ruhsal dengeye ulaşmanın anahtarlarını keşfedelim. Sessizliğin gücü. İki kere dinle, bir kere konuş. Sessizlik Zen'in özüdür. Konuşmadan önce iki kere dinlemek sadece kelimeleri değil, ardındaki duyguları ve düşünceleri anlamak anlamına gelir. Bu uygulama empatiyi artırır ve daha derin bağlantılar kurmamızı sağlar. Dinledikçe içsel dinginliği ve bilgece düşünmeyi öğreniriz. Unutmayın, sessizlik bazen en yüksek sestir. Kendi yolunun rehberi ol, tavırların hayatını kontrol etmesine izin verme, hayatınızı kendi ellerinizle şekillendirin. Herkesin bir fikri olabilir ama sizin yolunuz sadece size ait. Başkalarının yargıları ve düşünceleriyle yolunuzu kaybetmeyin. Kendi değerleriniz ve inançlarınızla uyumlu bir yaşam sürün. Bu sizi özgürleştirir ve içsel huzura götürür. Hatırlayın, sizin rotanız sadece size aittir. Zorluklara karşı hazırlıklı ol, en kötüsüne hazır ol, acı kaçınılmazdır. Ancak ıstırap tercihtir. Hayatın getirdiği zorluklar karşısında hazırlıklı olun. En kötüsünü beklemek değil, zorlu anlarla başa çıkmaya hazır olmak önemlidir. Kabul, zorlukların ortasında bile huzuru bulmamıza yardımcı olur. Bu, hayatın kaçınılmaz dalgaları karşısında içsel gücünüzü korumanın anahtarıdır. Başarısızlıktan korkma, yenilgi büyümenin anahtarıdır. Başarısızlık zende bir öğretmendir. Her hata öğrenmek ve daha güçlü olmak için bir fırsattır. Hayatınızı küçük adımlarla ileriye taşıyın. Her düşüş yeniden kalkma ve daha bilge olma şansıdır. Başarısızlık büyümenin doğal bir parçasıdır. Risk alın, yeni şeyler deneyin ve her hatadan ders çıkarın. Sadelikte bilgelik, basit tutun, sadelik zenin kalbinde yatar. Hayatınızda gereksiz karmaşıklıkları ve dikkat dağıtıcı unsurları ortadan kaldırın. Bu, gerçekten önemli olan şeylere odaklanmanızı sağlar. İç huzurunuzu ve mutluluğunuzu önceliklendirerek hayatınızı sadeleştirin. Basit bir yaşam, gerçek mutluluğu ve anlamı bulmanıza yardımcı olur. Unutmayın, güzellik sadeliktedir. Bu beş güçlü prensip, Zen Budizmi'nin derinliklerindeki huzuru ve bilgeliği keşfetmenize yardımcı olacak. Hayatınızı sadeleştirerek ve bu öğretileri benimseyerek içsel huzura ve bilgelik yolunda büyük adımlar atabilirsiniz. Hayatın fırtınalarına karşı dururken hiçbir şeyin sizi rahatsız etmediği bir dinginlik içinde olun. Şimdi içsel huzura ve derin bilgeliklere doğru bu yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Başlayalım.